Şimdi bilen bilir. Türkçe için Yelda Hoca'dan vazgeçmiştim. Aşırı bir sürü kişi Öznur Saat Yıldırım Hoca'yı önermişti. O yüzden şimdi ona bakacağım. Saat çok geç. Saat dört, dört buçuk. Dün bayağı geç yattığım için sabah bir tık geç kalktım ama sonra dün videoyu editlemediğim için bu, bugün editledim gibi şeylerden dolayı güne geç başladım. Önemli olan başlamak. Bunu unutmuyoruz. Hiç buraya oturmayabilirdim ama oturdum. O yüzden şimdi bugün Türkçe öncelikle, sonra matematik, ee, sanırım araya çok fazla ara koymamak için bir ölçme artık ee, çalışmam gerekiyor. Başka bir şey çalışıyor muyduk? Muyduk. Beraber çalışıyoruz çünkü. Evet, beraber çalışıyoruz. Başka ama yine de yani benim için ben başka bir şey çalışıyor muydum? Ajandayı da bayağıdır doldurmuyorum şehir dışında olduğum için.
Tüm arkadaşlar için tekrar kameralar karşısındayız. Evet, Türkçe'de biliyorsunuz Ö S Y M son yıllarda belirleyici sorularla artık bizi binlerce kişinin önüne çıkaracağını unutmadan dikkatle, önemli arkadaşlar dinliyoruz, izliyoruz. Nedir kök arkadaşlar? Kök bir sözcüğün anlamlı en küçük parçası. Bilinen en yaygın, ben bir sözcüğün anlamlı en küçük parçasını alıyorum ama o bulduğum anlamları mutlaka yazmanızda fayda var arkadaşlar. Şimdi diyoruz ki kök sözcüğün, sözcüğün anlamlı en küçük şu arkadaşlar. Kelimenin kökü ile yani sözcüğün tamamı arasında, değil mi? Tamamı arasında mutlaka ve mutlaka bir neden farklıdır dedi. Tür bakımından farklıdır dediği için isim kök mü fiil kök mü ayrımı yaptırdı. Ben gireceğim ama giderken de kelimenin tamamıyla arasındaki anlam ilgisi var mı yok mu buna dikkat edeceğim arkadaşlar. Şimdi nasıl baktığımı, kök kavramını nasıl incelediğimi görmenizi istedim. Yani kafanızda dedim. Ve diyorum ki ona iki satır bir şeyler yazdım. O halde anlam farklılığı var mı? Var. Yoksa isim kökmüş, fiil kökmüş aslında bakmıyoruz. Doğrudan kriter anlamların aynı mı? Anlam ilgisi var mı? Rahatlıkla yapacağınızı düşünüyorum ki ben bunlarla ilgili daha fazla örnek görmeniz için bir sonraki videoda uygulama.
Hava karardı. Sinirim bozuk. Hemen hava kararıyor. Neyse. Öznur Hoca iyi gidiyor. Yani kök, kökü sadece çalıştım şu anda ama şey değil yani. Bir ondan bir ondan bir ondan bahsedip kafamı karıştırmadı. Kök yani. Basit bir şekilde ee, anlattı ve geçti. Şimdi Bir odayı süpüreceğim. Saat daha geç olmadan. <laughs> Yani insanlara daha fazla rahatsızlık vermeden odayı süpüreceğim. Ondan sonra bakarız. Bilmiyorum. Çok uykum geldi. Kahveyi ta sabah içtiğim için artık herhangi bir etkisi kalmadı. Belki bir kahve içebilirim mesela. Inditex indirimleri başlamış. Ama benim param kalmadı. Hepsini ıvır zıvır şeylere harcadım. Tamam, süpürdüm. Şimdi dün çok sıkışık vaktimden dolayı açamadığım o kitap kargosunu açalım. Ona beraber bakalım. Ona ben de hiç bakmadım. Şimdi arkadaşlar ben e, bunu in, Index'ti galiba. Index kitaptan aldım. Orada bir tık daha ucuzdu. En ucuz oradaydı. İnşallah doğru gelmiştir. Ne aldığımı da <laughs> hatırlamıyorum. Ben de e, P G M'in tüm e, soru bankaları vardı. Tamam mı? Hem genel yetenek, genel kültür e, dersleri hem de eğitim bilimleri derslerinin tüm soru bankalarını ben almıştım. İki yıl önce bunu anlatmıştım bir videoda. Neyse. E, oradan sadece gelişim psikolojisi ve coğrafyayı bitirmişim. Biliyorsunuz en eğlenerek dinlediğim iki ders zaten onlar. O zaman da sadece o kitapları bitirmişim. Onlardan coğrafyanın P G M'de yenisini almıştım. Gelişim psikolojisinde e, alacağım. Bu ay çok kitap, e, alışveriş yaptığım için sonraki aya bıraktım. Şöyle. Şimdi her dersten P G M'in her dersin soru bankası bende var. Yalnız benim çok zorlandığım iki tane ders var. Bunlardan bir tanesi matematik. E, yani benim m, matematikte çok soru çözmem gerektiğini düşünüyorum. Konuyu anlıyorum ama soruyu sürekli ona pekiştirmem gerektiğini düşünüyorum. O yüzden biri matematik, diğeri de tarih. Tarihte de çok fazla bilgi olduğu için sadece bir şeyden gitmenin, yani mesela İslamiyet öncesinde e, P G M'de beş tane test varsa o beş test yeterli olmayacak. E, o yüzden dedim ki benim bir tane daha kitaba ihtiyacım var. O yüzden de benim hocamın da tarih ve matematik kitaplarını aldım. Buradan ilerlemeyi düşünüyorum. Bir de şöyle yine P G M'in Ezber Bozan diye bir serisi var. Ben bunun ALES'e hazırlanırken çıkmış sorularını galiba, bilmiyorum, öyle bir şeyini çözdüm. Ve o kitap bana ALES kazandırdı yani. Yüksek lisans kazandırdı. ALES'ten yüksek puan almamı sağladı. Neyse öf. E, bir, bu deneme, paragraf denemesi tamamen yirmi tane. Bu da paragraf soru bankası kitabı.
Çıtır çıtır. <laughs> Neyse, paragraf çözmeye başlamamıştım. Ona da başlarım diye düşünüyorum. Çok karışmadı değil mi? Biraz karıştı sanki. Nasıl <laughs> anlatacağım bunu bilmiyorum. Yani basit olarak en çok zorlandığım iki ders matematik ve tarihten iki tane soru bankası. Diğerlerinden bir soru bankası. O da Pegem olacak şekilde. Soru bankalarım var. Onları çözmeye başlayacağım. Ee, ve sonrasında da zaman geçtikçe her ay her ay denemeler al- alarak bu şeyimi ilerleteceğim. Deneme üzerinden gitmeye başlayacağım bir noktadan sonra. Umuyorum ki mantıklı bir şekilde açıklayabilmişimdir. Kitaplar da bu şekilde. Biraz heyecanlan. Ben en iyisi bir kitaplarla ilgili ayrı video çekeyim. Çünkü böyle çok havada kalmış gibi oldu. <laughs> Tamam, yapacağım. Kitaplarla ilgili de ayrı bir video çekeceğim. Beraber orada net bir şekilde konuşuruz. Hangi kitap iyidir, hangi kitap kötüdür, hangi kitap alınabilir vesaire vesaire konuşuruz. Çünkü cidden çok karıştırdım galiba. Ben bir kahve içeyim. Yani ne kadar kahve içersem içeyim, şu masaya oturmak gerçekten çok zor. Bilgisayarı da kapatmışım. Sanki bitti ders. Matematik çalışacağım. Hiç istemiyorum. Ama çalışacağım. Kitaplarım da geldi madem. Nereye koydum? Bakalım şimdiye kadar çalıştığım yerleri anlamış mıyım? <laughs> Biraz korkuyorum ama. Çok uzun zaman sonra matematik sorusu çözeceğim. Bir tık gerginim. Study with me çok iyi de benim bilgisayarımın sesinden ben videoyu duymuyorum. Yani o o ortamı, o kağıt kalem sesini. Çünkü benim bilgisayarım arkadan uuu diye ses çıkardığı için. Sizin bilgisayarınızın böyle bir problemi yoksa siz göz atabilirsiniz arkadaşlar. Böyle soru çözerken falan olması iyi gelebilir belki, bilmiyorum.
Su içmeyi unutmayın. Matematik bitti. Saat on. onu geçiyor hatta. Çok da geçiyor olabilir, bilmiyorum. on bir de olabilir. Neyse. Geç kalkınca böyle oluyor arkadaşlar. Ölçmeyle devam edeceğim. Çünkü bırakmak yok. Bırakmak gibi bir şansım yok.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi geleneksel değerlendirme, birincisi ölçütüne göre değerlendirme, ikincisi amaçlarına yönelik değerlendirme. Bu kullanmış olduğumuz iki tane ölçüt vardı. Bunlardan bir tanesi mutlak. O zaman ben şöyle hedef davranışlar, daha sonra konular, daha sonra soru sayısı, en sonunda da öğretmen kanısı. Eğer bu beş taneden birine bakarak karar verdiğimiz yetmiş puan alan başarılı olacak. Bu tuzağa dikkat edin. Yani neyi sorduğuna dikkat edin. Neyi sorarak aslında karşımıza geldi. Yani hocam öğrencileri önce tanıyacaksın, hazır bulunuşluğunu vereceksin. Konuya başlamadan önce yapıyor. Videolara başlamadan önce bir ölçme değerlendirme testi çözdüğünü hayal et. Lan acaba ben ölçmeden ne biliyordum? Öğrenme eksikliklerini, öğrenme eksikliklerini belirleyip gidermek. Ve bu testle yüzde yetmiş barajını kontrol ediyor. Ve bu barajın altında kalan, üstünde kalanlara bir takım not verilmiyor. Ama önemli bir not tutmamız lazım. Puan sistemi var.
Bitti. Uykum var. Ama uyumak istemiyorum. Açım. Ama yiyecek bir şey yok. Arkadaşlarıma hediye almam lazım. Ama ne alacağımı bilmiyorum. Bulamıyorum bir türlü. Kitap okuyacaktım. Ama galiba okumayacağım. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Uyuyacak mıyım yoksa mutfağımı karıştıracağım. Kitap mı okuyacağım ya da film mi izleyeceğim.
Ama gidiyorum. Yarın amacım güne biraz daha erken başlamak. Görüşürüz.